Amerika Birleşik Devletleri Adana ikinci. Konsolosu Daniel Dolan Beyefendi e, şehrimizi be, e, ziyaret esnasında belediyemizi de ziyaret etti. Belediye çalışmalarımız hakkında bilgi e, sunum yaptık ve kendisine e, bizi onurlandırdığı için, belediyemizi ziyaret ettiği için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Uh, thank you very much for inviting me here to Malatya. This is our first time traveling here, but I'm sure we will be back soon. Thank you.
Beni burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Malatya'nın halkı için yaptığınız projeler gerçekten çok etkileyici ve tekrar ziyaretinize gelmeyi dört gözle bekliyoruz.
Uh, as I mentioned, this is the first time uh, I've been here, and I've just been super impressed by the first impression was just how green and beautiful.
Bahsettiğim gibi bu, e, Malatya'ya ilk kez geliyorum. İlk izlenimim ne kadar e, yeşil olduğu, ne kadar güzel olduğu. Tabii ki sizlerle görüştükten sonra anlıyorum ki e, hükümetimizin gerçekten buraya çok büyük e, yardımları var, çok büyük projeleri var. yediden yetmişe gerçekten halkına çok güzel hizmetler veren bir il.